Zoraki bir evlilik hikayesi, yazan Metin Yiğit, henüz 17 yaşımın ortasında genç bir kızdım. Bitişimizdeki komşumuz Mevlide, ablalarda kızları Şefika ile oturmuş oya işliyor... Bir yandan da hoş bir sohbetiyle çaylarımızı yudumluyorduk. Küçük kardeşim Saim geldi abla, annem seni çağırıyor, gelsin hemen dedi... Ben yerimden doğrulurken hayırdır neden çağırdı ki? Üç kadın geldiler abla, evin kapısından içeri girdiğimizde daha önce hiç görmediğim üç kadını gördüm yanlarına varıp hoş geldiniz dedim bana gülümseyerek mukabelede bulundular. İsmini sonra hatırladığım Dürdane adlı kadın maşallah güzel kızım sen ne kadar büyümüşsün böyle 12 yaşındaydın seni son gördüğümde gelişmiş kocaman genç kız olmuşsun. Mutfağa geçip ocağa hemen çay koyup bir şeyler hazırlamaya koyuldum. Çaylar içilip havadan sudan konuşup durdular ben yanlarında fazla durmadığım için konuştuklarından bir şey anlamadım. Bir iki saat sonra kalkıp gittiler. Annem bana kızım o kadınların neden geldiğini biliyor musun dedi ben nereden bileyim anne neye gelmişler seni görmeye gelmişler benim mi göreceklermiş ki. E akıllı kızım kırmızı hırkalı olan kadının oğlu varmış onunla evlenmen için seni görmek istemişler. Anne hayatımda hiç görmediğim bir ailenin çocuğuyla evlenmemi beklemiyorsunuz herhalde. Yarın akşam çocuk seni görmek için buraya gelecek sonrasında karar vereceğiz inşallah. İçimi korku dağları kaplamıştı bir anda, ne o gece ne de ertesi gün yüzüm gülmedi. Yemek yemek bile içimden gelmemişti. Çok endişeli ve korkulu bir bekleyişin içinde işin nereye varacağını merak ile bekliyordum. Evimizde telefon yoktu. <laughs> Annem evden çıktı bir süre sonra döndü. Kapıdan girer girer...